Selamlar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, nasılsınız? Şahane bir hafta diliyorum şimdiden. Şimdi bu hafta önümüzde aslında hem heyecanlandıracak hem de düşündürecek konular var sizlere. Yengeç burcu olarak her zaman böyle duygularınıza bağlı kalmayı zaten seviyorsunuz. Ama bu hafta biraz daha stratejik olmanız ve daha akılcı olmanız gereken zamanlarda olabilir. Şimdi bakalım size neler bekliyor. Öncelikle Plüton'un Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte ilişkiler evinizde gündemler tekrar meydana gelecek. Plüton tekrar bir Oğlak Burcu'na geçiyor ve bir süre daha burada kalacak. Özellikle ikili ilişkilerde partnerinizle olan bağlarınızı gözden geçirmenin zamanı geldi diyor. Geçmişte kalan konuları artık belki de dönüştürme zamanı. Plüton derin dönüşümleri simgeler biliyorsunuz. O yüzden ilişkilerinizde yüzeyde kalmış, belki de yıllardır halının altına süpürdüğünüz meseleler artık gün yüzüne çıkabilir. İlişkinizde bir kırılma noktası yaşayabilirsiniz. Ama bu kırılma noktasıyla beraber daha sağlam temellere oturmuş bir ilişkinin başlangıcını da inşa edebilirsiniz. Çünkü bazı şeyleri yıkmak gerekiyor. Yeniden yapmak için belki de sizler için böyle bir süreç olabilir. Evli olanlar için aslında eşinizle önemli kararlar alabileceğiniz bir hafta olabilir. Bekarlar içinse belki de uzun vadeli ve kalıcı bir ilişkinin artık temeli atılmaya da başlanıyor olabilir. Bu hafta bir diğer önemli konuysa Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay. Bu da iletişim evinizde gerçekleşiyor. Bu size buradaki yeni başlangıçlar için harika bir zemin de hazırlıyor. Bir yandan belki uzun zamandır düşündüğünüz bir proje, bir girişim, bir ticaret fikriyle alakalı adım atabilirsiniz. Ama aynı zamanda buralarda sınırlamalar da hissedebilirsiniz. İletişim tarzınızı yenileyebilirsiniz. Yeni bir eğitim, kısa bir seyahat planlayabilirsiniz. Ama aynı zamanda arkadaşlarınız, yakın çevreniz, kuzenleriniz, komşularınızla olan ilişkilerinizi de güçlendirecek adımlar atabilirsiniz veya konuşmalar yapabilirsiniz. Bu hafta daha çok böyle yeni şeyler öğrenmeye, kendinizi daha yenilemeye ve geliştirmeye odaklanın. Hem yazılı hem sözlü iletişimde kendinizi net ve etkili bir şekilde ifade etme fırsatınız olacak aslında. Burada bu yeni ayın etkilerini zaten yeni ay videomda paylaştım. Oradan çok daha detaylıca dinleyebilirsiniz. Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Mars'ın bu sizin burcunuza geçişiyle beraber enerjiniz artık zirveye taşınıyor. Kendinizi her zamankinden çok daha fazla cesur ve atılgan hissedebilirsiniz. Daha fazla böyle efor sarf edebilirsiniz bir şeylere. Bu hafta böyle fiziksel aktiviteler için de çok güzel bir zaman. Sizler için spor, yürüyüşe çıkmak, enerjinizi dışarı atmanın yollarını bulmak hem bedenen hem de ruhen sizi güçlendirecek etkilere sahip. O yüzden bunu mutlaka kullanın. O enerjinizi içinizde biriktirmeyin. Bu güçlü enerji zaman zaman sizde sabırsızlık, ani çıkışlar böyle pasif agresif tavırlar yapmanıza da neden olabilir. O yüzden kendinizi daha böyle kontrol altında tutmak için enerjinizi doğru yönlendirecek aktiviteler de yapabilirsiniz. Meditasyon gibi, doğada yürüyüş gibi. Mars'ın bu geçişi size cesaret veriyor. O yüzden korkularınızın üzerine gitmek istediğiniz şeyler varsa bunların üzerine gitmek için de doğru zaman diyebiliriz. Merkür ve Uranüs arasında ise bir kare açı gerçekleşecek. Finansal konularla alakalı sürpriz gelişmelerin habercisi diyebiliriz bu açı için. Harcamalarda dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Ani bir masraf çıkabilir. Böyle beklenmedik bir e, gelir ya da gider kaynağıyla karşılaşabilirsiniz. Bu hafta bütçenizi dengede tutmak, finansal kararlar alırken acele etmemek çok önemli. Burada birazcık böyle hiç beklemediğiniz ani durumlarla karşılaşma olasılığınız var. Sosyal çevrenizle alakalı da olabilir. Bu durum belki sosyal çevrenize verdiğiniz bir parayı geri almakla alakalı olabilir ya da ani bir para çıkışı olabilir ya da sosyal çevrede değişimler gündeme gelebilir. Belki arkadaşlarınızdan gelecek bir öneri ya da iş teklifi sizi şaşırtabilir. Bu tarz konular gündeme gelebilir. Parasal konularda sadece temkinli olmanız, böyle beklenmedik durumları hani üstlenebilmek için daha dikkatli ve temkinli olmanız çok iyi olur yalnızca. Mars ve Neptün arasında da bir kare açı gerçekleşiyor. Bu sizi böyle biraz daha içsel yolculuklara çıkarıyor. İçsel dünyanızı, hayatınıza dair inançlarınızı sorgulamanıza neden olacak bir açı bu. Kendinizi hayalleriniz ve gerçekler arasında böyle bir çatışma içinde bulabileceksiniz. O yüzden bu hafta kendi içinize dönmek, meditasyon yapmak, belki sizi ruhsal anlamda ne besliyorsa, hangi aktivite besliyorsa buna yönelmek çok iyi ve çok güzel olur. İnançlarınızı, yaşam felsefenizi sorgularken sezgilerinizi duymak için ve ayaklarınızın yere çok daha sağlam basabilmesi için bunlara ihtiyacınız var. Hayatınızda hangi inançlar size hizmet ediyor ve hangilerinin artık bırakılması gerekiyor? Bunları fark edeceğiniz bir hafta olacak. Güneş ve Satürn arasında da bir karşıt açı gerçekleşiyor. Bu da sizin eğitim ve seyahat planlarınızdaki bazı engelleri ve gecikmeleri gündeme getiriyor. Planladığınız bir seyahat, bir eğitim programı beklediğiniz gibi gitmeyebilir, sonuçlanmayabilir. Bu dönemde detaylara dikkat etmeniz, böyle planlarınızı tekrar tekrar gözden geçirmeniz çok iyi olur. Bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Aslında bu engeller, bu zorlukların sizi durdurmasına da çok da izin vermeyin. Çünkü uzun vadede bu hafta aldığınız kararlar ve attığınız adımlar size bir yandan da fayda sağlayacak. Bunların eğer sizin için iyi olduğunuza inanıyorsanız üstüne gitmenizde fayda var. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta ilişkilerde derin dönüşümler sizi bekliyor.
Yeni başlangıçlar var, içsel yolculuklar var ve enerjinizi doğru yönlendirmeniz gereken bir haftadasınız. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda güçlenebilirsiniz eğer enerjinizi doğru yönlendirirseniz. Finansal konulara dikkat etmeniz gerekiyor ve sürprizlere, ani beklenmedik olaylara da açık olmak iyi olur. Sabırlı olmak, detaylara dikkat etmek sizin için bu haftanın anahtarı aslında. Şimdi bu haftanın çalışmasına geldi sıra. Sizinle daha önce de şükür egzersizi yapmıştık fakat şu anda tekrardan bu duyguların aslında çok fazla yükselmesi gerektiği için tekrar bu egzersizi yapmak geldi içimden. Frekans olarak en yüksek enerjilerden biridir şükür frekansı. Çünkü bizim kalbimizi ve zihnimizi açarak evrenle uyum içinde olmamızı sağlar. Şükür aynı zamanda stres seviyesini düşürür, mutluluk hormonlarını artırır. Genel olarak bizim daha mutlu bir yaşam deneyimimizi yaşamamızı sağlar. Bu egzersiz her gün yapabileceğiniz basit ama etkili bir pratiktir. O yüzden bunu dilediğiniz zaman, belki günde üç kere, beş kere dilediğiniz zaman aklınıza her geldiğinde yapabilirsiniz. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Ardından nefesinizi yavaşça verin. Bu her nefes sizi sakinleştirip olumlamalara daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Şimdi elinizi kalbinizin üzerine koyun ve kalp atışlarınızı hissedin. İçinizdeki sevgiyi ve minnettarlığı hissedin. Bu anda olduğunuzu ve her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin geçici olduğunu hatırlatın kendinize. Şimdi benimle beraber olumlamaları tekrar etmenizi istiyorum. Her birini söylerken hem anlamını hissedin hem de bu duygunun içinizde yayılmasına izin verin. Pratik bittikten sonra siz dilerseniz kendi şükür egzersizlerinizi, şükür cümlelerinizi de ekleyebilirsiniz. Hayatımdaki tüm güzellikler için şükrediyorum. Sağlıklı bedenim ve güçlü zihnim için minnettarım. Sevgi dolu ilişkilerim için teşekkür ediyorum. Bana sunulan her yeni gün için şükran doluyum. Evrenin bana sunduğu fırsatlar için minnettarım. Her yeni gün kendimle daha da yakınlaştığım için şükür doluyum. Kendi yolculuğumda ilerlerken aldığım her ders için teşekkür ediyorum.
Ve dilerseniz siz devamına ekleyebilirsiniz istediğiniz cümleleri. Her bir olumlamayı söylerken bunu gerçekten kalpten hissedin ve minnettarlık duygusunu sizi sarıp sarmalamasına izin verin. Hatta mümkünse sabah uyandığınızda bunu yaparak güne başlamak gününüzü çok pozitif bir şekilde etkiler ve enerjinizi çok daha yükseltir. Bunu yapmak hem ruhunuzu, hem bedeninize, hem kalbinize, hem çevrenizdekilere çok iyi gelecektir. Şimdi içinizden veya yüksek sesle hayatınızdaki tüm iyi şeyler için teşekkür edin ve hemen ardından aslında öncelikle kendinize teşekkür edin. Kendinize, kendinize bu zamanı ayırdığınız için, kendinize iyi baktığınız için, kendinize bağlantıda kalmak için zaman ayırdığınız için teşekkür edin. Derin bir nefes alın. Yavaşça verin ve gözlerinizi açarak egzersizi sonlandırabilirsiniz. Hayatınızda çok daha fazla pozitif şeylerin, huzurun, sağlığın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her yeni gün daha sağlıklı, daha huzurlu, daha bereketle gelir hepimiz için.